Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Taha Bey nasılsınız?
Valla iyiyiz efendim. Sizler nasılsınız? Şu Aslan Bey rahat durursa eğer güzel bir çekim yapmayı planlıyorum.
İyiyiz biz. Bir görseydik ya.
Ama yakalarsam affetmem.
Bir görseydik aslanı.
Valla buralarda pek bana yakın dolaşmıyor. Uzaklarda biraz yaramazlık yapıyor. Yakalarsam yayın arasında bir şey yapabiliriz yani. Aslan sürprizi yapabiliriz.
Tamam.
Sakın kablolara bulaşma oğlum.
Tamam.
Kablolara mı bulaş? Çok seviyor. Zor şartlar altında yayın yapıyoruz. Gel buraya. Neyse tamam.
Yayınımıza başlamadan önce değerli abonelerimize hatırlatma yapmak isterim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmasınlar lütfen.
Evet.
Desteklerini eksik etmesinler.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz efendim. Beğenen elleriniz dert görmesin.
O zaman gündeme geçiyorum.
Hadi başlayalım.
Özgür Özel dün bir açıklama yaptı. Çok büyük bir sürpriz yapacağız. Yeni bir mesajımız olacak. Çok uzun süredir beklenen bir başlangıcımız olacak dedi.
Evet.
Daha sonra Mersin'de işte miting yaptı. Sürprizi meğerse iktidara kırmızı kart göstermekmiş.
Evet.
Görmüşsündür muhtemelen.
Evet.
Herkes dalga geçti.
Evet.
Yani ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Ya şu bana şeyi hatırlattı. Kemal Bey'in Alkışlıyoruz projesi vardı ya.
Hı hı.
Ali Taran'ın kampanyası, milletçe alkışlıyoruz falan diye. Bunu bir iki defa yaptılar. İşte metrolarda yaptılar, işte otobüslerde yaptılar, metrobüslerde yaptılar. Tabii o zamanlar metrobüsler falan işliyor İstanbul'da. O zaman eski günler, hey gidi günler hey. Evet gene yoğundu, evet gene kalabalıktı. Ben o zaman işte Kanal 7'de çalışıyordum. Çağlayan'dan bir biniyordum böyle. Kapı böyle burnumun ucunda falan kapanıyordu ama yürüyordu yani sistem. Metrobüs Bahattin diye bir karakter çıktı sonra. Ekrem Bey'in şeyi, taklacısı. Ekrem Bey ona şey vaat etmişti işte. Boş metrobüs vaat etmişti falan işte. Eski günler, ne anılar ne anılar. Neyse o zamanlar insanlar toplu taşıma araçlarında, böyle meydanlarda, parklarda falan milletçe alkışlıyoruz falan yapıyorlardı. Gel gör ki işte o seçimden Cumhuriyet Halk Partisi 24 puan ne almış? Hatta o seçimde kulakları çınlasın Hakan Bayrakçı araştırmacı ne demişti? Giriyorsun 25, çıkıyorsun 25, 25, 25 falan diye öyle bir şeyi var. Valla kırmızı kart gördüğüm kadarıyla bayağı bir hüsran oluşturmuş. Yani o kadar beklenti yüksekti ki hani bir şeyi açıklayacağım, manifesto falan olmadı. Ve yine sonuç çok değişmemişti. Şimdi son yerel seçimlerde evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarı elde ettiğini söyleyebiliriz ama bu başarı neye bağlı? İşte HDP'yi çıkarttığın zaman, Sayın Akşener'e atılan kazığı çıkarttığın zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgül ağırlığı tek başına neye tekabül ediyor sorusunun karşılığını hepimiz biliyor. Bence vatandaşa kırmızı kart değil de yeşil kart gerek. O yeşil kartı 20 sene önce Sayın Cumhurbaşkanı verdi. Al dedi bu yeşil kartı. Sigortan da yoksa, Hiçbir sosyal güvencen yoksa kardeşim bu yeşil kartla dedi git istediğin hastanede muayene ol. O yeşil kart Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıldır 25 yıldır iktidarda tutuyor. Yani hiç işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü düşünsene yani emekli Ahmet amca aldı eline kırmızı kartı. Bismillah otobüse binecek. Cebinden akbili çıkarttı. Otobüs gelirse tabii inşallah. Otobüsten akbilini çıkarttı. O akbili ona Sayın Cumhurbaşkanı bedava yaptı. 55 yaş üstüne.
Evet.
Şimdi 1-0 yeniksin, tamam mı? Otobüs işte nereden hareket etsin? Uzunçayır'dan. Bismillah çıktı böyle Uzunçayır'dan şeye dönecek. Acıbadem'e dönecek. Kavşağı AK Parti yaptı. <laughs> Şimdi tamam mı? <laughs> Amca bu otobüse nereye gitsin? Hastaneye gitsin. Hastaneye de AK Parti yaptı. Tamam mı? Şimdi şey diyorlar ya efendim işte hastaneye gidiyoruz, para ödüyoruz falan. Ben geçen gittim. Bak ilk defa şehir hastanesine gittim. Çamsakura'ya gittim. Ya girişim ve çıkışım 15 dakika sürdü ya. Önceden randevumu almıştım. Şimdi o kadar nazikler ki sıra numarasını aldım. Girdim hastaneye. Doktor bir muayene etti. İlacı yazdı, çıktım. Yanlış olmasın 20 lira mı 25 lira mı ne eczanede şey ödedim yani. Para ödedim yani. 25 lira doktora muayene ücreti, 30 lira akbil oldu İstanbul'da. <laughs>
İnanılmaz. Her şey o kadar zam geldi ki.
Sağlık sistemi İETT'den az kazanıyor efendim.
Evet.
Çünkü İETT'nin harcaması çok. Değerli izleyenlerimiz hatırlayacaktır. İETT'nin harcaması çok çünkü neydi o şanzıman ustasının adı?
Remzi Baka.
Ha, Remzi Bey'e Cumhurbaşkanlığı bütçesinden fazla para verilmesi gerekiyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabut'un mali müşavir olduğu. Neyse. Şimdi bu kırmızı kartı nerede kullanacak amca? Anlatabiliyor muyum? Şurası olabilir. Eğri oturalım doğru konuşalım. Bir hayat pahalılığı var mı? Var. Ama orada kırmızı kartı kime gösterileceği konusunda emin değilim. Yani şu tabii ki de iktidara gösterilecek. Bana mı gösterilecek? <laughs> Yani şunu söyleyemem yani. Hani her şey bu CHP yüzünden var. Öyle bir şey değil yani. Ülkeyi AK Parti yönetiyor. Mali, efendim söyleyeyim, idari, dış politikası, iç politikası, kültürel falan, tamam mı? Tabii ki de iktidara soracak. Ama bir bakıyorsun mesela. Ben bunu şimdi niye söyledim? Ya Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, bak diyor ki sen misin vatandaşa 40 liraya patlıcan satan? Tanzim satış noktaları kuruyorum diyor. Tamam mı? Gidiyor devletin arabasını gönderiyor tarlaya 4 lira. Alıyor 5 liraya meydanlarda sattı mı Sayın Cumhurbaşkanı? Sattı. Tamam mı? Muhalefet ne dedi? Vay efendim devlet şey mi satar? Patlıcan mı satar? Patates mi satar? Soğan mı satar? Tamam. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ya dedi bu tamam yani biz bunu geçici olarak yaptık pandemide. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Maalesef bizim ticari ahlaktan yoksun bir açgözlü bir tarafımız var. Tamam mı?
Evet.
Bununla böyle mal bulmuş mağribi gibi insanların cebindeki 3 kuruşa göz diktik. Bak bunu hepimiz yaptık.
Ve bunun sonucu olarak Sayın Cumhurbaşkanı elini masaya vurdu. Dedi ki ben vatandaşa temel gıda maddelerini ucuza yedireceğim. Bunun ilk aşaması tanım satış noktaları. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ya dedi Tarım Kredi diye bir markamız var. Hemen hedef koyduk. Dedi ki 100 şubeye ulaşıyorsun her ilde. Sonra bayağı da bir hani vizyon ortaya koydu. Amaç ne? Vatandaş hem ucuz hem de kaliteli besine ulaşabilsin. Tarım Kredi Kooperatif. Kooperatif zaten yani çiftçilerin oluşturduğu bir yapı. Ya dün görüyoruz. Tarım Kredi'nin muhasebecisinin evinden balya balya paralar çıkıyor. Milyonlar çıkıyor. Bir yerlere fatura kesmiş, bir yerlerden fatura almış. Ortada mal yok, ortada hizmet yok. Paralar gelmiş gitmiş.
Evet.
Millet bunu görüyor, şunu görüyor. Ya burada adam didiniyor, tamam mı? Adam Libya'da bir eli, bir eli Irak'ta, bir eli Azerbaycan'da, bir eli Somali'de, bir eli Nijer'de, bir eli Asya'da Türk Birliği'ni kurmuş, bir eli Rusya ile Ukrayna'yı oturtuyor.
Evet.
Bir eli böyle İran'ı ileride tutmaya çalışıyor bana bulaşma falan diye. Bir eli Şam'da. Vallahi yazık ya. Böyle uğraşırken uğraşırken diyor ki ya ben bir şey yapmak istiyorum. Elinizi diyor taşın altına koyun. Tamam mı? Vatandaş rahat nefes alsın. Niye peynire 300 lira 400 lira ödesem tarım krediden gelsin 200 liraya alsın diyor. Bakıyorsun birilerine hiç böyle bir şey umurunda değil yani. Bu koltuğa oturdum ya o götüreyim.
Evet.
Milyonlar çıktı adamın yatak odasından. Milyonlar çıktı adamın salonundan. Gitmiş kendisine araba almış. Gitmiş kendisi kumar oynamış. Bilmem ne yapmış. Cumhurbaşkanı da orada dertlensin dursun vatandaş. Ucuza kaliteli ürün alsın diye. Şimdi bunu gören vatandaş kırmızı kartı kime gösterecek yani? Hepimiz vicdan sahibi.
Ya tamam ama Erdoğan da burada bir suçu yok ki. Adam insanların vicdanıyla da şey yapamaz yani sonuçta.
Yani şöyle olacak o zaman. Sayın Cumhurbaşkanı işi gücü bırakacak. Gelecek kasada duracak.
Hı, evet. Yani hangi birine yetişsin bu adam?
Orada Sayın Cumhurbaşkanı muhasebecilik de yaptı biliyorsun yani siyasetten önce.
Evet.
Yani bırakacak, tamam mı? Mesela efendim işte Trump arıyor. Bir dakika diyecek ya şu Ankara şubesinin hesaplarını getirin falan diyecek.
Evet.
Yazık değil mi bu adama?
Evet.
Ha? O kadar mücadele verecek, sen gideceksin Burger King açılışı yap.
Evet.
Yazık değil mi bu adama? O kadar mücadele verecek, sen götürme peşinde olacaksın. Solcu yani muhalif bir arkadaşla konuşuyorduk. Dedi ki ya dedi eğitim işte şöyle oldu öyle oldu falan. Yanımızda da böyle apolitik hiç o taraklarda bez olmayan bir arkadaş vardı. O çok güzel bir ifade kullanmış. Oradan benim aklıma geldi. Kasaya da Erdoğan mı geçsin? Dedi ki yani ben de rasyonel gözle bakıyorum. Objektif gözle bakıyorum olaya dedi. Yani dedi, iktidar ne yapabilir? İktidar öğretmen atar. Var mı öğretmen açığı? Yok. Yani bizim dersimiz boş geçiyor.
Yok.
İşte bizim resim öğretmenimiz yok. Bizim müzik öğretmenimiz yok diyen bir okul gördün mü? Yok. Hepsi dolu yani.
Yok. Tabii canım.
Bu arada atanan öğretmenlerin %80'i AK Parti'ye oy atmıyor. Orası ayrı bir gerçek yani. Çünkü memur sandıklarından görüyoruz onu.
Evet. Öğretmenlerin çoğu evet. Evet, evet.
Okullarda bir eksik var mı? Yok. O arkadaş dedi ki iktidarın görevi dedi yapı kurmaktır. Tamam. Gelir sana der ki bak ben bu okulu yaptım. Depreme dayanıklı. Derslikleri büyük. Al sıralar.
Al tahta, akıllı tahta. Tamam mı? Gel burada eğitim ver. İktidarın görevi budur dedi ya. Öğretmeni, fakülteler yetiştirir, lisansını verir, iktidar gelir cebine parasını koyar, der ki geç tahtaya ders anlat. Ne yapsın dedi. Erdoğan mı anlatsın dedi ders. Tamam ama anlayamıyorum ya. Bir tanesi kasadan para götürüyor. Bir tanesi saçma sapan işler yapıyor. Bir diğeri 2 yıldır dikilme eylemi olabilir mi ya? Türkiye'nin en parlak üniversitesi falan Boğaziçi.
Hı.
2 yıldır ayakta bekleyerek, bahçede böyle durarak para alıyorlar. Ne yapsın Boğaziçi'nde Erdoğan mı girsin dersi? Kırmızı kartı kime göstereceğiz? Ha, yanlış yapmıyor mu? Yapıyor. <laughs> Ama diğerleri o kadar fazla yanlış yapıyor ki. Erdoğan da şansı bu iş. Sayın Cumhurbaşkanı'nın en büyük şansı böyle bir muhalefete sahip olmamız. Evet. Başka?
Ekrem Bey geçen gün bir konuşmasında şey dedi. Ben oturayım, ben arkama yaslanayım, Ekrem çalışsın, biz iktidar olalım. Ben geriden izleyeyim de Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Pışık derim ona ben dedi.
Ya pışık ne ya?
Ekrem Bey.
Allah aşkına pışık ne ya?
<laughs>
22 yıldır, hadi 4 yılda ekle, 26 yıldır Sayın Cumhurbaşkanı kameralar önünde. Ya ağzından böyle bir şeyin, böyle imasını duyabilir misin ya? Bak Kemal Bey Türk siyaset tarihinin karikatürize olmuş, gelmiş geçmiş şeylerinden birisidir.
Hayır tabii ki.
Siyasetçilerinden birisidir. Bir kere Kemal Bey'in ağzından böyle pışık falan bir şey duydun mu?
Hayır hiç duymadım.
Siyasetin en renkli ismi Süleyman Demirel rahmetli. Benzin vardı da biz mi içtik falan diyen adam. Tamam mı? Dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurumaz falan diyen adam.
Evet.
Tamam mı? Bir kere duydun mu ya? Hani bir ağırlıktır, tamam mı? Hani arkadaş ben İstanbul'u temsil ediyorum yani. Pışık ne ya? Lan vallahi komik bak. Hani Ekrem Bey geçen kendisini protesto eden birisine çok detonesin falan dedi ya.
Evet.
Ekrem Bey çok komiksiniz. Valla böyle şeyi düşürüyorsunuz. Yani ikinci lige düşürüyorsunuz kendinizi. Yapmayın. Yani tavsiye olarak söylüyorum. Pışık. <laughs>
Galiba en son 5-6 yaşlarımızda falan yapıyorduk böyle.
Tabii. Evet ya, ben ilkokulda falandım yani.
Aynen.
Kırmızı kalemimi mi istiyorsun? Pışık falan yani. Öyle şeyler dönerdi. Şey garabet yani. Cümle garabet ama muhatabı çok belli yani.
Tabii canım.
Mansur Bey. Ama Mansur Bey her zamanki gibi susuyor.
Evet.
En iyi yaptığı şey susmak.
<laughs> Susmak.
Müthiş susuyor. Ne oldu? Ebru Gündeş'ten sonra Kültür Daire Başkanı'nı görevden almıştı. Ne oldu o iş? Var mı abi?
Yok hiç haber yok.
Susuyor.
Ay ondan sonra zaten bu ceset torbası skandalları, kefen skandalı da çok konuşuldu.
Susuyor.
Ona da açıklama yaptı. İşte soruşturma başlatacaklarmış. Her şeyin içinden haberim yok deyip sıyrılıyor yani Mansur Bey.
Ha. Bana işte Mansur Bey'in hiçbir şey <laughs> haberi yok.
<chuckles>
<laughs> Evet. Niye Mansur Bey'in haberi olsun ki? Ankara'yla ne alakası var yani Mansur Bey? Mansur Bey başlı başına bir,
Ve alt tarafı belediye başkanı canım, ne olacak yani?
evet, Mansur Bey başlı başına bir başka bir şey yani. Alem. İlginç yani pışığa değerli izleyenlerim beni affetsinler, yorum getiremiyorum maalesef. Hani gülesim geliyor. O yüzden onlara havale ediyorum efendim yani pışığa. Ama şey yorum getirebilirim bak. Dün akşam Uğur Dündar'daymış. Diyor ki <laughs> Ekrem Bey. Efendim diyor, Suriye için diyor dünyanın çeşitli noktalarında diyor masalar kuruluyor ve orada diyor Türkiye yok. Hadi ya, Türkiye İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mı masalara davet edilmesin ya? Ekrem Bey kendisini çok dev aynasında görüyor. Diyor ki HTŞ ile ilgili kaygılarımız var. HTŞ... <laughs> Ahmet El Şara, Jolani bu gece uyuyamaz bence. Ay, Ekrem Bey bana benimle ilgili
Şu anda yani düşünsen iktidarda olduklarını. Yani vallahi Allah korumuş ya.
ciddiyete bak. Şam alınmış, tamam mı? Gerçi o zaman Şam falan alınacak da. Esed bir şey diyor, bizimkiler pışık falan <laughs> yapıyorlar.
Hiç güleceğim yoktu gerçekten.
<laughs> Mansur Yavaş'ı İçişleri Bakanı yapmışlar mesela. İçişlerinde acayip bir vurgun var. Mansur Bey diyor ki vallahi benim haberim yok falan.
Abi. Ay çok kötü.
Veya işte Ekrem Bey Dışişleri Bakanı, Dünya Habitat Birliği toplanıyor, tamam mı? Diyor ki beni davet etmediler. Ulan üye değiliz ki. <laughs> Ekrem Bey hatırlıyor musun? En son pandemi toplantısına falan katılmak istemişti.
Evet.
Doktorlar, efendim kalp göğüs uzmanları, akademisyen <laughs> Ekrem Bey beni niye çağırmadınız falan. Ya sen alanın değil ki. <laughs> Allah korumuş memleketi. Bak gülüyoruz falan da Allah korumuş. Diyor ki dünyanın diyor farklı yerlerinde Suriye ile ilgili masa kuruluyor. Evet, Türkiye yok. Neresi? Hayır yani. Alman bize geldi. Amerikan bize geldi.
Evet.
Tamam. Lübnan'ı, bütün Körfez'i bize geliyor Suriye'yi görüşmek için. Masa Türkiye. Masa Türkiye zaten. Yani dünya farklı yerlerinde masa kuruluyor ya. En fazla altılı masa olur yani. Masa Türkiye. Bak ben dün önceki gün Halep'e gittim. Halep'e ben elimde Türkiye'den yazılı bir tane Türkçe resmi evrakla gittim. Arapça yok. Suriye tarafından alınmış herhangi bir şey yok. Sen kimsin diyene evrakı gösterdim. Buyurun dedim. Kapı aç. Masa biziz masa. Çocuk oyuncağı değil bu işler yani. 3 tane otobüsü yönetemeyen işine bak. Şeyi farklı. Durum farklı. Bütün etnik unsurları bir arada tutacaksın. Amerika'nın desteklediği PYD'yi yıpratmaya alacaksın. 20 Ocak'a kadar. Şara'nın diğer devletlerle görüşmesinde bütün koordinasyonu sağlayacaksın. Bir yandan temkinli ilerleyeceksin. Bir yandan sınır güvenliğini güvende tutarken bir yandan geçişlere de izin vermen gerekiyor. Geri dönüşleri organize etmen gerekiyor. Tamam. Daha hastane yolunu ben yapamam diyen kafayla bunları yapamaz. Halep'e gittim. O videomuzu izlemelerini tavsiye ediyorum. İzlemeyen varsa bu videoyu abonelerimizden. Biz yani Ahkam kesen öyle bir konuşuyor ki efendim işte Esed gitti artık geri dönsünler. Bak Halep'le ilgili bir sürü görüntü aldım. İnşallah hafta sonu belgeseli koyacağım. Yani vurulmamış bina yok. Yani Halep'in göbeğine koysan burası da neresi diyecek kafalar akıl veriyor, anlayamıyorum yani. Ama komik duruma düşüyorlar. Yani öyle bir dengede gidiyor ki orada parlayacak en ufak bir kıvılcım öyle bir yangına dönüşür ki öyle metrobüs yangına falan benzemez yani.
Evet.
Bunun için de irade lazım. O irade de kendisini öyle bir hissettiriyor ki bir şey söyleyeyim mi? Suriye'nin her tarafında böyle ben geldim diyorsun. Bak sana videoyu atacağım. Halep'te ben Türkçe konuşarak meydandan, muhtemelen oranın adı Özgürlük Meydanı olacak, Halep Kalesi'ne kadar yolda alışveriş yaptım. Halep Kalesi'ni sordum. İnsanlarla muhabbet ettim. Türk olduğumu gören herkes ya el salladı ya geldi sohbet etti. Evlerine davet ettiler beni.
Evet.
Ha, bu öyle pişikle olmuyor. Herkes işine bak. Evet.
Geçeyim mi?
Hı hı.
Amerikalı bir veri şirketinin 2024 küresel trafik puan kartına göre İstanbul 2024 yılında dünyanın trafiği en sıkışık kenti ilan edildi.
Evet.
İstanbullular yılın 105 saatini trafikte geçirmek zorunda kalıyormuş bu verilere göre.
Burada NMP protokolünü işletiyoruz.
Ne?
NMP.
Ha.
Afganistan'dayım. 22 gün işte Taliban orayı şey yapınca, ele geçirince haber takibine gittim. Sonra işte işimiz bitti, geri döneceğim. En son dedik ki bir büyükelçiyi ziyaret edelim bütün gazeteci heyeti olarak. Büyükelçimizin yanına gittik. Bir tabii karayoluyla geri döneceğiz. Hava sahası kapalı. Torkham sınır kapısı var Pakistan'la arasında. Efendim dedik burası biraz tehlikeli diyorlar. Organ ticareti var, insan kaçakçılığı var, uyuşturucu var falan. Nasıl bir tedbir alalım? İşte Torkham'dan İslamabad'a gidiş yolunda nasıl ilerleyelim falan. Dedi ki Taha'cığım orada dedi NMP protokolünü işletiyoruz. Büyükelçi hani demek ki dış politikaya dair bir terim. Efendim dedim özür dilerim ben NMP'yi bilmiyorum dedim. Dedi ki not my problem. <laughs> Artık dedi Afganistan sınırından çıkmış oluyorsunuz dedi. İslamabad konsolosumuzla görüşürsünüz dedi. O süreç. Orada NMP protokolünü işletiyoruz efendim. Not my problem. Yani ben mümkün mertebe çıkmamaya çalışıyorum ilçemden. Bugün gerçi karşıya geçmek zorundayım. Allah yardımcım olsun. Hepimizin sorunu ama ben benim sorunum haline getirmemeye çalışıyorum. Çünkü bu günden güne artacak. Yeni hatlar, alternatif rotalar oluşturmadığımız sürece günden güne artacak. Geçen haftaydı. Onu söyleyecektim mesela geçen yayında aklımdan çıktı. Ben ilk defa Kuzey Marmara'da trafiğe denk geldim.
Kuzey Marmara'da.
Sıkıştı. Kuzey Marmara'da.
Ben artık hiç çıkmıyorum evden. Yani çıkmamaya çalışıyorum mümkün mertebe.
Evet. 5 şeritte trafik vardı.
Evet.
Kuzey Marmara birilerine göre yapılmaması gerekiyordu. Elinizi insafınıza koyun ya.
Evet.
Aranızda İstanbul'da yaşayıp Kuzey Marmara'yı kullanmayan var mı? Avrasya'yı kullanmayan var mı? Ben şimdi baktım az önce yola çıkacağım kaç dakika sürecek diye. Acıbadem'e geçeceğim, Avrasya'dan geçeceğim.
Kaç saat gösteriyor bu arada? En az bir saat vardır yine.
1 saat 10 dakika gösteriyor.
Evet.
Kuzey Marmara olmasa, 3. köprü olmasa, 3. köprüden bugün tırlar, otobüsler geçmek zorunda.
Evet.
FSM trafiğine girdiğini düşünsene bu tırların şeyi. Böyle olacak, tamam mı?
Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti hafızamda yani. Sadece iki ayaktan ibaretti. Bunu hedefliyorlardı. Kuzey Ormanları Direnişi diye bir yapı kurdular. Hepsini takip ettiğim için o kadar iyi biliyorum ki. Beşiktaş Belediyesi'nin arabasıyla taşıdılar bu insanları. Tamam mı? Belediye parasıyla kamu yatırımını sabote ettiler. Ne oldu? Ormanlar talan mı oldu?
Evet.
O yüzden NFP protokolünü işletiyoruz efendim. Not my problem. Bu arada o raporu oluşturan siteyle irtibata geçelim. Bize bir röportaj versinler.
Tamam, onu geçelim.
Bir mail atalım onlara.
Tamam.
Tamam. Başka? Yavaştan toplayalım. Benim çıkmam lazım. Yolum daha uzun.
Şu konuya da değinelim ya.
Hı.
Bu ünlü oyuncu Serenaysarıkaya ve menajeri Ayşe Barım hakkında çok şaşırtıcı iddialar ortaya atıldı.
Ya neler söylenmiş ya. Ben yüzeysel okudum ama o bile çok şeydi.
Evet.
Ne olmuş?
Sektördeki birçok tanınmış ismin bağlı olduğu ayrı iletişimin sahibi Ayşe Barım'ın kendisine bağlı olmayan isimlerin sektörde yükselmesini engellediği ve sadece kendi seçtiği kişilere fırsat tanıdığı öne sürülüyor. Böyle iddialar var. Ayrıca Serenay Sarıkaya'ya işte bir Mert Demir'le ilişkisi vardı. Mert Demir'in gay olduğu söyleniyor. Mert Demir'in gerçek sevgilisinden Ayşe Barım'ın 5 milyon aldığı söyleniyor. Yani insanların özel hayatı beni ilgilendirmez, yani bizi ilgilendirmez açıkçası da hani çok çirkin iddialar var yani ortada.
Ya bize ne ya? Bize ne?
Bilmiyorum ne olacak.
Şöyle o zaman ben çok şaşırdım açıkçası yani.
Hı hı.
Yani ilk defa kulağımıza geliyor.
Evet.
Bu tarz yapıların benzerleri maalesef medyada da var. Bana tabi olmazsan seni süründürürüm, aç bırakırım, işsiz bırakırım falan.
Evet. Tabii tabii var. Aynen öyle. Evet.
Gün gelir belki bunları da konuşuruz yani. Ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Fakat ben mesela söz konusu hükümet, söz konusu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğu zaman böyle ağzını kapatmayan insanların suskunluğuna şaşırıyorum. Çıkın konuşun arkadaş yani. Alın terinizden verdiğiniz emekten daha mı değerli? Her kim bir başkasının ekmeğiyle oynuyorsa mutlaka bedelini ödüyor. Ben bunu gördüm yani. O yüzden diren sanat diyorum yani. Direnin ve çıkın konuşun. Korkmayın, kimseden de korkmayın. Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.
İdefix, İdefix.